Selam, ben Mehmet Kaplan.
Evet, ben gidiyorum.
Bugün yanımda Mehmet var.
Ben gidiyorum.
Hoş geldin Mehmet.
Hoş bulduk. Ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum demirci evine.
Ben bu devireceğim, orası senin.
Ya ben tamam ama
Ben acıktım vallahi. Yemek topla sen.
ben de yemek ne arasın abi?
Ama acil yatak.
Abi dur bir çıkamıyorum be. Denizde takıldım ben.
Denizde yüzen bu.
Neden çıktım ben?
Lan köylü.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Mehmet, hangi demirci evdesin?
Ben gözlük. Ooo, altı obsidyen, bir görmüşlük, dört ekmek. Acıktım da. Nem.
Ben de geliyorum demirci evine.
Yalnız bu ev. Bak o ev benim.
Dead Pies video attın lan.
Vallahi mi? Bana gelmedi. Evet ya.
Tehlikeli oyuncaklar satın aldık.
Ha. Lan benim o. O senin. O benim.
Ha? Ya yalancı, sen o evden bütün eşyaları. Ben aldım.
Öldürme, öldürme. Tamam. Yemek topla. Soğan, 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 soğan.
Soğan değil lan, ne soğanı? Ben kendime kılıç yapıyorum. Avcılık yapacağım.
Hayır, beni öldürme. Koyun, bayağı bir koyun.
Yani, seni ne yapayım? Seni öldürürsem sanki çıkacak.
Bak koyun, bayağı bir koyun. 3 tane koyun. Ben yatak yapıyorum. Sandıkları toplamadım.
Ne? Bay Doktor mu yapıyorsun?
Ne?
<laughs> Bay Doktor mu yapıyorsun?
Yatak yapıyorum. Ne var doktor?
Ben de bir tane yap.
Tamam.
Ben makas yapıyorum.
Arkadaşlar yorum yazana,
Like atın.
like atana, abone olana.
Ben atları öldürüyorum.
Biz abone oluyoruz. Bayağı bir kişiyiz arkadaşlar. Yani bizim kanalımıza abone olursanız bayağı bir video.
Sen de çok bir sürü kişisin.
Hayır, benim 11, 13 tane takipçim var. Çok az. Çok az.
Ama benim en çok, benim bir sürü çok.
Evet. Bu ne lan?
Ve şu... Ne lan? Ne buldun?
Komik ses. <laughs>
Komiksiz tavuk buldum ben. Komedili tavuk. Ben komedili tavuk buldum, kaçıyor. Tavuk. Kaçma lan, adam ol. Böyle adam olsun işte.
Ben köyü kaybettim galiba. Hayır.
Ben bu arada çorba yapabilirim kendime.
Ben açlıktan ölüyorum. Ama yemeğim var, yemiyorum.
Benim de var, bir tane etim var. Lan bu araba sesi ne?
Benim ekmeğim var.
Din din din.
Ben seni görüyorum. Bak geldim.
Odun kesiyorum ben.
Al sana yün vereyim. Sen cahilsin, bulamazsın. Al 3 tane.
Cahil miyim ben?
Al 3 tane. Tamam tamam tamam. Oha, demir kılıç yapmış. 2,5 kalbim var, ne olur vurma.
Bir daha cahil deme. Söyle.
Terbiyesiz. <laughs> Ne oldu?
Gördüm canım.
Aa, 2,5 kalbim var.
Kendini büyük adam zannediyor arkadaşlar.
Ben mi?
Evet.
Gösteririm sana şimdi.
Benim zırhım var, savunmam var.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bana like ver.
Neden şöyle sesler yapıyorsun ya?
Evet ben mi yapıyorum?
Sen çok beyinsizsin.
Burada bir sürü insan var. Onlar bağırıyor.
Evet, düğünü yapıyorum.
Benim elmam var. Benim valla ben karnımı doyurdum. Sana söyleyeyim.
Bana ne?
Benim 5 tane elmam var. 3 tane ekmeğim var.
Karnında kara taş var. Benim de şimdi
Benim 2 tane de etim var.
bana demirim var mı? 2-3 demir.
Mehmet bir tane ev bizim olsun artık. Dur bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir tane deli çocuk geldi.
Başımızın etini yiyor.
Evet arkadaşlar. Sürekli soruyorum ki. Ağlıyor sürekli keriz. Şimdi kırıyoruz, kırıyoruz.
Ben ama köyler içinde boğuldum ben. Kayboldum.
Allah rahmet eylesin. Köyler seni öldürdü.
3 açlık barım kaldı.
Ben demirci evi bizim olsun, tamam mı?
Neden?
Bizim evimiz yok. Gece olunca ne yapacağız biz?
Yatağımız da yok. Gel sen git.
Benim var.
Kaç tane? Ben sana verdim biraz.
Bir tane.
Benim yok ama.
Ne yapayım?
Senin de yok yani. Çünkü benim yok.
Yok benim var. Terbiyesize bak.
Neyse ben oyundan çıkacağım. Saymıyor.
Evet.
<laughs> Olmaz. O da benim sayfam.
Evet arkadaşlar.
Neyse. Sen çık lan oyundan oyun.
Şimdi ben şunları kırıyorum. Çünkü şuraya tarımızı koyacağız.
Bayağı bir 31 tane ucum oldu.
Oldu mu canım? Ben kırmayın.
Altına 3 yapacağım. Ama altınım yok.
Lan şunu çalmayın.
Bıktım ya.
Ben de.
Bir crafting table yaptım.
Aa, bizim deli bobin geldi.
Arkadaşlar çok ses çıkıyor, kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar lütfen ama lütfen ağlıyoruz, kusura bakmayın. Şimdi.
Evet.
Minnettarız şimdi.
Evet ya.
Domuz eti.
Videoda bıktım senden de Mehmet'in. Ne bir ses.
O sen video attı.
Bıktım da olsa.
Bana like bak.
Taklit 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 arkadaşlar, yorumlara yazmayı unutmayın. Taklit yapıyoruz. Evet ya.
Evet tabii tabii. Arkadaşlar birazdan Mumin de gelecek.
Evet yani.
Sizler de şuradan buraya kadar izleyenler. Videomu beğenip like atsın arkadaşlar. Buraya kadar izleyenler.
Mehmet Fırtına kanalımıza abone olun. Mehmet Ateş yani.
Mehmet Ateş ne?
Minecraft yazarsanız çıkar ya.
Minecraft
Arkadaşlar ben Mehmet'in çalmadım. Benim zaten benim de yakınım aynı.
arkadaşlar bu arada
Ben daha yakınım.
Minecraft oyuncusu Mehmet Fırtına ve benim kanalıma abone olmayı unutmayın.
Mehmet. Evet.
Benim ekmeğim oldu bu arada.
Arkadaşlar benim takipçim çok az. Beni takip edenler çok sağ olsun. Ben onları takip edeceğim.
Arkadaşlar söz, adam sözü veriyorum. Eğer beni takip edenlere biliyor musun ne yapacağım? Onların kanalına abone olup yorum yapacağım. Bu arada Mumin de geldi.
Evet.
Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan videomu başlattım.
Evet.
Mehmet sen burada ne yapıyorsun?
Neyse sakin olsana.
Evet.
Ezan okunuyor.
Lan ben neden çıktım? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet, game mode'a geçelim. Ben çıktım.
Neden game mode'a geçiyorum? Evet arkadaşlar, devam ediyoruz ki. Lan ben neden gelemiyorum? Bana bir tane vursanıza.
Tamam, ben vururum seve seve.
Ama ben gelmedim.
Vurdun mu?
Vurdum ben. Öldüreyim <laughs> sen istiyorsun.
Öldürürsen var ya seninle eve giderim, seninle bir daha hiç konuşmam.
Demir göğüslüğü ben istemiyorum. Demir göğüslüğüm var.
Arkadaşlar bir dakika, bu çalıştı. Evet arkadaşlar, ben de geldim.
Zırh yapıyorum size.
He? Adamsın lan sen.
Al size demir zırh yapıyorum.
Bana da yap ne olur.
Sana da yapıyorum. Bak.
Neredesin sen?
Sandığa koydum her şeyi.
Evdeki sandığa mı?
Evet. Ama kılıç yapamayacağım.
Ama
Mumya kılıç yaptım.
benim taht. Uy. Uy. Özledik oğlum senin.
Ben geliyorum, çıkılıyor.
Al size yemek ihtiyacı olana ben veririm. Mehmet kalkar mısın?
Uy.
Sandık üzerinden. Kalk. Al yatak verdim. Lan hayır hayır hayır. Ben seni besliyorum, şey yapıyorum, sen de bana vuruyorsun. Vallahi
Ama sen de bana vurdun.
ben sana vurdum, sen kendin söyledin.
He? Onda değil, şimdi vurdun.
Benim elimden
Köylüyü neden öldürdün? Fucking köylü.
sandık üzerine çıkıyor, çıkarmıyor.
Neredesin sen? Şurada neresi?
Azıcıktan ölüyorum, bana yemek ver.
Tamam, ben veririm. Bende 47 tane havuç var.
Ha? Oldu mu canım? Bende 4 tane elma, 2 tane et var.
Oha, bana ver. Mumiyen al, al yemek. Açık <laughs> ölüyor Mumiyen. Mumiye zırh getiriyorum ben. Mumiye zırh yeter inşallah.
Momin nerede? Momin gel, bende yemek var.
Mumin sana pantolon veririm.
Momin çıktı.
Hayır, çıkmadım.
Neredesin peki?
Oyundayım.
Geldi. Ters askerini video attı. Noob beni kovalıyor. Mahmut Troll.
Ama ne başımı?
Mumin sen misin? Mehmet
Hayır.
Yok.
Kaplanmış.
Mehmet Kaplan.
Mehmet Kaplan değilsin sen. Benim.
Olsa olsa Mehmet Karayalı olur.
Sen olsa olsa Momin şangam olur.
Mumin neredesin?
Geliyor.
Momin keriz, yemin ederim hep kayboluyor.
Hayır. Ben gidiyorum. Beni bul. Beni bul, ben gidiyorum. Zırhıma bak.
Deden seni bulsun.
Lan zırhım böyle olmuş.
Aferin sana, Momin geldi.
Mumin.
Momin gel sana yemek vereyim. Yemek istiyor musun?
Evet.
Al.
Ben zırh satıyorum ona.
Al.
Mumin şahımız oldu, her şeyi atıyoruz.
Al Momin.
<laughs> Padişah Mumin de padişah.
Güzel mi, yemek istiyor musun?
Yemek istiyor musun?
Al sana kılıç vereyim Mumin. Mehmet'i öldürmüşsün sen arada bir.
Aa bir dakika dursana.
Mehmet.
Bir dakika dursana. Bir dakika videomu dur.
Neden?
Videomu dursana.
Seni Allah ben
Ben almadım.
Evet arkadaşlar devam ediyorum.
almadım. Bak şundan ben envanterimde var.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Benim yok, benim yok, benim yok.
Arkadaşlar.
Bana ne seni
Ben ölüyorum.
Lan buraya kafama ne yağıyor benim?
öldürürüm.
Lan burada şey var. Kuş boku var.
Ay konu. Pis koku mu?
Mominin kafası.
Sandıkta yemek ver.
Bu spor video attı.
Ben ne yapayım bu sporu ya?
Sen eski Galatasaray'sın.
Azıcıktan ölüyorum ben.
Bakmıyorum ben videoya.
Ben de ölmüyorum. Ben kırarım çünkü. Kırarlar ölmez.
Paralar ölmez iyi.
Vallahi ölüyorum. Yemek ver lan.
Öldü, eşyalarını ver. Eşyalarını ver Mumin.
Vallahi küserim seninle, eve gidiyorum ben.
Al.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Mobilin de öldü. Şu an çok mutluyum. Vallahi eşyalarımı vermezsen
Sandığa koyuyorum her şeyi. Herkes gelsin eve.
Olamaz, koş koş koş.
Eşyaları alın öldürürüm.
Ben kalmıyorum, oyundan çıkıyorum.
Çıkarsan çık, bana ne?
Her şeyi verdim. Her şeyi verdim.
Mehmet benim eşyalarımı verir misin?
Tamam veriyorum her şeyi.
Ben eve yetiştim bile.
Alın.
Momin geride kaldı.
Kimse birbirini öldürmesin.
Ama Momin beni siz öldürüyorsunuz.
Mumin'i öldürün. Hadi gel.
Bu sandık açılmıyor.
Artık ben kralım.
Aferin sana. Sen kırar mısın?
Evet ben kralım. Neden vurdun?
He, dur bir dakika, eşyalarımı arıyorum ben.
Al sandıktan kılıçlarımızı koydum.
Kılıcım nerede?
Koydum sandığa, arkandaki sandığa. Yeni sandık, yeni sandık, yeni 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 sandık.
Hangi sandığa?
Al sana vereyim.
Ha tamam.
Bayağı bir eşyam var.
<laughs>
Muin öldürmeyin sakın.
Sakın bile.
Ölmeyin, öldürmeyin birbirinizi. Hepiniz demir set olmuşsunuz bakıyorum.
Momin beni öldürüyor.
Demir set kalmadı.
Kılıcım çok güzel.
Demir verir misin Allah'a seversen?
Lan bu sandık açılmıyor.
İki tane demir ver.
Dedim yok demedim. Vallahi yok. Kılıç var.
Ha tamam sonunda be.
Kılıç mı yapıyorum? Burada kılıç.
Evet.
Momin var ya. Momin'i hiç sevmiyorum.
Ben gidiyorum. Güle güle. Maden yapacağım. Elimde kazma giderim.
Lan bak az kalbim kaldı. Bir vurursam küserim seninle.
Cici balık kaçıyor.
Mehmet bana kazma yapar mısın?
Arkadaşını kovalıyor.
Lan benim üstümde bir şey yok. Sadece kılıcım var bir tane de.
Mumin ölüp gidiyor. Elma san. Mehmet'in elmalarını yiyor.
Lan vurma, vurma.
Karnım çok vallahi bile oynamam bir daha.
Vurarsanız dur yarım kalp.
Al sana. Al sana.
Bana vurursan öldürürsen küserim.
Tamam. Hepsinizin de yarım kalbi.
Giderim eve. Giderim eve.
Al elma. Elma elma.
Ya, evet arkadaşlar şu anda yine devam ediyoruz. 12 dakika olmuş.
Sonra artık videonun sonuna gelelim Mehmet eşyalarında. Artık video.
Lan bu beni öldürüyor.
Mumin öldürme onu.
Öldürürüm vallahi bile söylersen.
Ver eşyalarımı.
Vallahi hemen Mumin'i öldürürüm.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Öldürdüm valla.
Bana öldürdü. İyi öldü keriz. Lan adamsın lan Mehmet.
Çık Mehmet, suda ne yapıyorsun?
Eşyaları aldım.
Sağ ol adamsın lan. Getir at bana ne olur.
Tamam.
Ben de eşya atsam valla bile oynamayacağım bir daha.
Hayır vermeyeceğim. Hayır. Mehmet öldür onu.
Öldür Mehmet, sen benim kardeşimsin. Eşyalarımı vermiyor musun?
Mumin öldüreceğim Mumin'i.
Al.
Öldü Mumin.
Silahını al.
Mumin öldü.
Gel.
He?
Eşyalarını atıyorum. Yakala çabuk eşyalarını iyi. Çabuk gel.
At.
Attım. Göğüslüğü attım.
Lan nerede attın? Hani attın?
Attım. Aa, atmamışım. Al. Al pantolonu da. Al silahı da vereyim.
Lan atmadın he.
Ama Mumi artık öldürmeyecek.
Gördün mü ne yazdım?
Bana birazcık yemek versene.
YouTuber Mumi.
Lan ha, benim pantolonum yok.
Al çiğ eti.
Bana birazcık yemek versene.
Çabuk sana geliyor.
Lan.
Ben
Yürü git lan. Evet arkadaşlar, şu anda artık videonun sonuna gelmek ekranda. Neden öldürüyorsun?
elimden gitti, elimden gitti. Vallahi at diyorsun sonra elimle veririm.
Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranda iki tane video çıktı. İzlemediyseniz video çıktı.
Mehmet Ateş kanalına abone olun.
Yani tamam sen çok konuştun.
Benim de kanalıma.
Hoşçakalın.
Mumin Minecraft oyuncusunda. Bay bay.
Bay bay. Abone olun, like atın.
Arka.